Ünlü bizim seyyahımız kim diye sormuş. Kimdir yavru kurtlarım? Tabii ki Evliya Çelebi'mizdir. Ama bak şimdi. Ama bak şimdi. Evliya Çelebi seyahatnamesinde öyle bir anlatmış ki, tamam mı? Pazartesi günü Mısır'da, Salı günü Kars'ta, Çarşamba günü Avusturya'da. Avrupalılar bunu kabul etmiyor. Tamam mı? Ulan 1600'lerde 4. Murat devrinde yaşamış Evliya Çelebi. Tamam mı? Bunun diyor gitmesi mümkün değildir diyor. Ama gitmiştir. Niye? Evliya. Tayyi zaman, tayyi mekan. Adama zaman, mekan mefhumu yok ki. Böyle baktığında burada, böyle baktığında yok. Şimdi görünür, görünmez. Görünür, görünmez. Görünür, görünmez, görünür, görünmez. Kayboluveriyor bir adam. Adam bir dakika diyor, ben geliyorum diyor. Tamam abi. Kapıdan çıkıyor. Geriye geliyor. 10 saniye sonra üstünde başında neler var? Kar var. Allah bilir nereden geliyor. Bak bunlar inanışla da alakalı. Ama Avrupa kabul etmiyordu. Artık kabul ediyor. Niye? Neyle? Doktor Strange diye bir adam çıkardılar. Biliyor musunuz onu böyle pıst yapıyor. Yapıyor böyle zaman portalı, turuncu bir kapı açıyor. Oradan geçiyor. Şak nerede? İşte Himalaya'nın tepesinde cigara içiyor. Geliyor mesela, değil mi? Lan Doktor Strange'in öyle astral seyahatle bilmem neyle portal açıp gittiğine inanıyorsun da Evliya Çelebi'nin gittiğine mi inanmıyorsun? Adam rüyasında peygamberi görmüş. Peygamber Efendimiz soruyor. Ne istersin? Şefaat diyeceğine dili sürçmüş. Şeyahat Holy Travel deyince adamın ömrü neyle geçti? Gezmeyle geçti. Bilin kıymetli kardeşler. Tamam.